Cemaatimiz ve derneğimiz adına buraya icabet eden, gelen kardeşlerimize hepsinden Allah'ım razı olsun inşallah.
Böylesine mübarek, güzel bir açılış için, temel atma töreni için bir aradayız. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Rabbimize şükürler olsun. Emeği geçenlerden, hizmet edenlerden, önce olanlardan Allah razı olsun diyorum.
Bunları niye yapıyoruz? Bu şehirler bizden sonra da yaşayacaklar. Biz kendi dönemimize göre değil, bizden sonraki dönemlere göre de şehirlere dizayn vermeye çalışıyoruz. Arkadan gelenler daha güzelini yapsınlar diye. O gün bu cami buraya yapılmasaydı, değil mi Hulusi? Neredesin? Ha. O cami o zamanlar buraya yapılmasaydı, bu da buraya yapılamazdı şimdi. Hepsi birbirini takip ediyor. Ondan sonra başkaları başka daha iyi bir şey ortaya koyacaklar. Biz de bunlara devam edeceğiz. Ama çok ulvi bir inanca ve davaya hizmet. Bunun da aynı zamanda. Nasıl bir dinin mensubu olduğumuzu hepiniz zaten biliyorsunuz. Nasıl bir peygamberin de ümmeti olduğunu biliyorsunuz ama Allah Kur'an'ında Estağfirullah ve ma erselnâke inna şahiden ve beşiren ve nezira diyor ya, ey peygamber biz sizi bir müjdeci, bir uyarıcı, bir davetçi olarak gönderdik. Ve daiyan ilallah biiznihi ve siracan munira. Biz Allah'ın izniyle aynı zamanda seni bir kandil, bir ışık olarak gönderdik. Şu Allah Celle Celaluhu'nun peygamberi nasıl tarif ettiğini görüyorsunuz değil mi? İşte buralarda buna hizmet edilecek bir mekanizmayı hayata geçirmek için küçük küçük de olsa sokak sokak, sokak aralarından bu öyle filizlendi. Büyük binalardan çıkmadı bu iş. Küçük yerlerden büyük işler çıktı. O yüzden ilmek ilmek çalışarak bir yerlere geliniyor. Bir şeyler nakşedilebiliyor. Osmanlı böyle çalıştı. Biz böyle çalışıyoruz. O küçük işleri yapmasaydık Ayasofya'yı açamazdık. Biraz önce ilçe başkanımın dediği o küçük işleri yapmasaydık Çamlıca'yı yapamazdık, Taksim yapamazdık. Taksim yüzünden Erbakan hocamıza neler ettiklerini hep beraber biliyorsunuz o süreçlerde. Onun için kıymetli hazırım, bu güzel işlere yol açacak olan büyük işlerin küçük temelleri olarak algıladığımız bu müessesenin mahallemize, ilçemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. 99 eserden bir tanesi olacak. Artık Hocam 41 ayda 41 eseri Cumhurbaşkanı açtırınca daha önümüzde 2 yıl var. Dedik ya bu arkadaşlar şimdi biz açtık bitirdik işi. Yan gelip yatalım derler. Yok öyle bir şey dedik. 99'a çıkardık. Eyüp Sultan'a değer diyoruz. Yola devam. Hayırlı olsun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Bizi böyle hayırlı bir hizmette istihdam eyledin. Hayrı elimizle gerçekleştirmeyi nasip eyledin. Sana hamd ediyoruz. Hamdimizi kabul eyle ya Rabbi.
Ya Allah, Bismillah, hayırlı olsun.
Güzeltepe Kur'an Kursumuz ilçemize, mahallemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Daha Kur'an kursu yürekten teşekkür ediyoruz. Programımızın sonunda
Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. Böyle hayırlı işlerde bulunmak herkese nasip olmuyor. Bize nasip olduğu için ne kadar şükretsek azdır. İnşallah hem lojman hem Kur'an kursu olarak bitirmeyi Cenab-ı Hak bize nasip etsin.
Belediyemizin yapmış olduğu bu hizmetten çok memnun olduk. Allah razı olsun. Belediyemiz geldiğinde Eyüp Sultan'da 30 ayda 30 proje yaptı. Bu 30 ayda 30 projenin içine Güzeltepe giremedi. Fakat 40 ayda 40 projenin içine de giremedi. Fakat sonradan belediye başkanımızdan Allah razı olsun Güzeltepe'ye bayağı bir ilgi alaka gösterdi. Cemevi olsun, bu Güzeltepe'nin Çoban Çeşme projemiz var. Ödül almış bir projemiz. Bir başladı çok şükür. Güzeltepe'ye yavaş yavaş hizmetler başlıyor. Bu konuda belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sonradan oldu ama bayağı bir hizmetler devam ediyor. Devamında rica ediyoruz yani. Birazcık daha ilgi alaka olsa daha da güzel olacak inşallah.
Çok mutluyuz, çok huzurluyuz, çok da heyecanlıyız. Allah daha çok hem ülkemiz için, hem milletimiz için, hem Eyüpsultan ilçemiz için bütün güzellikler her zaman bizlere yaşatsın. Büyüklerimize de her zaman sonsuz teşekkürlerimizi ediyoruz.